Sizi sosyal medyadan izliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Orada nasıl bir mesaj veriyorsunuz?
Ben de ilk önce sana sorayım. Nasıl, beğeniyor musun?
Harika. O yüzden zaten sizi görünce hemen yanınıza geldim.
Öyle mi? <laughs> Ya ben bunu birincisi biraz gençlere yaklaşayım. Yeni çıkan teknolojileri başlayayım dedim. Bir bazen de öyle fotoğraf çekiyordum ben. Senin gibi çok fotoğraf çekiyordum. İşte 10-20 arkadaşıma da şey yapıyordum. Dedim onu da hep ona bunu toplayayım dedim. Ama yapacağımız şey de her yaptığımızın bir insanın dolu dolu nasıl yaşayacağı şeklinde gösteriyorum. Ve bu hem olgun abilerden hem de gençler için idol oluyoruz. Çünkü insanlar çok olmaz, işte bu günah, bu şöyle, bu böyle, bilmem ne, açık, bacağın açık bilmem ne. Ya o gavur, o Müslüman, o şey, yani bu değil. İnsan, hep insanlar aynı. İnsanların ihtiyaçları var. Bir, bedenini beslesin. Yardım edeceğim. Sigara içme, alkolü azal, et bir fazla yeme, kilolu olma, sporunu yap. Onu gösteriyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Bu birincisi, dört ayağını kullanabilirsin hayatın. Öyle mutlu olursun. İkincisi sosyal olmak, insanlarla sosyalleşmek, sevgi, saygı ve bir yerlere gitmek, bir şeyler yapmak, onlarla beraber. İnsan insanı arıyor aslında. Denizi, dağları bakarak görür ama insan insanla konuşur, bir şeyler yapar, veya birine verir, bir desteklenir. Ondan da kalbini dolduruyorsun. Üçüncüsü, insanlar bir şeyler bilmek ister, bir şeyler yapmak ister ve ben şu olayım, bu olayım der. Bu aslında beyinde kapasite var. Beyin diyor ki doldur beni, doldur beni ve çalışacak, basamak basamak yukarıya doğru çıkman lazım. Çıktıkça oradan da mutluluk geliyor. En sonunda ruhunu besle. Ruhun aslında bizde şey olanı, bulunanı vicdan. Düzgün ol, düzgün insan ol, insanlara yardım et, bazen dua et, bazen bazı şeylerde kendi egonu değil, vicdanını besle. Şimdi hep kendine çalışırsan ego şişiyor. Vicdan dedin mi onu bastırıyor insanlara. Yani insanlara faydan olsun, hayvanlara, doğaya, yaşam İşte şeyimize. İşte bu dört boyutu yapabilirsen mutlu adam bu adam. Benim. Ben onu yapıyorum.
Kemal Şahin.
Kemal Şahin. Onun için bir sürü işimiz var, bir sürü yükümüz var ama beni her zaman gülerek görüyor. Şimdi bizim otellerimizde 2000 kişi var, 3000 kişi. Hepsi de gülüyor. Hepsi baktığı zaman bir daha geleceğiz, bir daha geleceğiz diyorlar. Ben de diyorum ki burası mutlu kasaba. Hem çalışanlar mutlu, iyi servis yapıyorlar. Müşteriler mutlu, patron da mutlu. <laughs>
Harika, harika.
Fakir bir köyde doğdum. Ben ilkokulu ilk açılan okulda okudum. Bizim köyümüz fakirdi yani orman köyü, para sabanması falan ama doğası güzeldi. İlkokulu okurken çok fakir olduğumuzu, herkesin fakir olduğunu gördüm. Dedim ki bir yol bulsam da bu fakirliği kaldırayım. Esas şey o. Ondan sonra bir zeki, zeki birisiymiş. Bakın notlarım iyi. Babam da aferin oğlum filan. O zaman dedim iş adamı yok, o yok, abiye yok, bilmem ne. Bir öğretmeni biliriz, bir de şeye gelen, denetime gelen insanı biliriz. Dedim ki bulan okuyayım. Hatta kitap koluna, kitap odamı şey yapıldım. Bütün kitapları okudum. Ona bastırdım. Dedim bununla gidiyorum. İlk köyden ilçeye gittim ortaokula. Ondan sonra çok başarılı olduğum için o Konya Lisesi'nde şey aldım. Bu şey aldım. Onun yatılılar vardı. Onu sponsor olarak aldık. Ondan sonra lise bittiğinde baktım bütün kapılar açıldı. Her yeri kazandım. Dedim Almanya'ya gideyim. ODTÜ'yü de kazanacaktım ama babam da onu istemiyordu. Almanya'yı dedi falan. Ve bunları yaptıkça daha iyisini yaparım diye düşünüyorum. Ama arkamda yine mesela Almanya'dayken çocuklara dedim ki 100'er mark yolladım şeye. Okuyun dedim. Okuyun size ödül. Yani onu kurtaralım diye. Daha sonra üniversiteye oturduk. Hemen keseceğim ondan sonra. Ve ondan sonra bana Alman hükümeti, Almanya'nın en iyi mühendislerinden biriyim. Bana orada oturma izni vermedi. Dedi sizi yollayacağız Türkiye'ye. Ben de inat ettim.
Fransa'ya gittim, Fransızcamı yaptım. İngilizceye gideceğim. Bir de iki üç sene çalışalım. Yok olmaz, gideceğim. Ondan sonra bir arkadaşım dedi ki, ya dedi seni mühendislik olmaz ama dedi sen esnaf olsan, iş adamı olsan olur. Ben de 5000 markla bir şey açtım. Hediyelik dükkan. Orada çalıştım, baktım hem hoşuma gidiyor hem de para kazanıyorum. 6 ay sonra bakıyorum mühendis parası. Ya 20 sene <laughs> çalıştık dedim. Ben bunda baş mı seviyorum. İşte girişimciliğim öyle başladı. 33 yaşında vakıfı kurdum. Ve halen yüzlerce, binlerce insanlara şey verdim. Ve benim Trakya'da açtığım fabrikalarda ve burada bir otel ve o fakir ülkelerden 1500 kişi aldım. Ve o insanlar şimdi ne oldu biliyor musun? Emeklendi bilmem ne ama oğlu kızı okudu. Kimisi bankacı oldu, kimisi girişim oldu. Bir de doğayı çok seviyordum. Kesmemeler için uğraştım. Onu da bıraktılar. Aslında o fakir köydeki şeyi, vizyonu ben gerçekleştirdim. Onun için mutluyum ve benim başka Almanya'da da vakıflarım var. Bir yerlerde orada odalar kurdum Almanya'da. Alman devletine şeylik yaptım, danışmanlık yaptım. Türkiye'den, Almanya'dan devlet hizmet madalyalarını aldım. Yani dolayısıyla hakikaten o fakirlikten aldığım, bir de babamın Atatürk'ün, Kemal Atatürk verdiği, yüklediği ve Atatürk'ü çok sevdiği için bu başarıyı yaptık. Biz de onlardan aldığımız, biriktiğimiz şeyimizi insanlara veriyoruz. Zannediyorum yaptığım işlerle, çalıştırdığım insanlarla ve belki 1 milyon insana şeyine dokundum. Büyük ihtimal bu Instagram'da belki 1 milyonun insanına dokunup yapıyoruz. Ben alıyorum. Zaten bazıları 1 milyonu buluyor ve biz insanlar ilham alıyor. Onun için sana bu şeyi demeti veriyorum.